Gel.
Geleyim. Nereye götüreceksin peki beni?
Tavukların olduğu yere.
Tavukların olduğu yere. Tamam, götür beni tavukların olduğu yere. Geliyorum. Çok güneş varmış tavukların kümesinin burada.
Evet.
Peki tavuklar nerede?
Tavuklar öbür taraf.
Burası onların yatma yerleri mi? Buraya sadece yatarken mi geliyorlar?
Evet.
Uyurken mi? Aa, bak burada varlar. Evet, büyük horoz da buradaymış. <laughs> Bak bak bak. Şu 6 tane civciv küçücüklerdi değil mi Poyraz biz ilk geldiğimizde? Kocaman oldular. Poyraz bak, çıplak tavuk da burada. <laughs>
Hangisi?
Bak şu tüyleri yolunmuş tavuğa sen çıplak tavuk diyorsun ya. Bak o da orada.
Görmüyorum.
<laughs> Orada bak, horozun arkasında. Gördün mü?
Evet.
<laughs>
Hasan nereye gitti?
Evine gitti, gelecek şimdi.
Neden evine gitti?
Tuvaleti gelmiş, tuvaletini yapıp gelecekmiş. Civcikler. Evet Poyraz Ali Bey, tavuklarınız çok güzelmiş. Bize biraz bahçenizi gezdirir misiniz?
Evet.
Tamam, şu tarafa doğru gidelim şimdi. Şu tarafta neler var?
Bu kavga civcivler.
Bak bak, bu horozlar hep kavga ediyorlar. Hii, bu arkadaki horoz çok yaramaz. Bu öndeki horozu hep dövüyor. Çok sinirli bu ya. Kaçalım. Bu horoz çok sinirli Poyraz.
İnşallah bizim üstümüze atlamaz.
Ben bundan korkuyorum. İnşallah üstümüze atlamaz. Hadi gidelim. Ha?
Sevelim mi onu?
Hayır canım, çok sinirli. Sevilecek gibi mi baksana. <laughs> Onu sevemeyiz Poyraz. Hadi gel.
Oy!
Hadi bu tarafı göster şimdi bana.
Masar!
Evet, Mazhar gelmiş.
Masar! Könekini yaptın mı?